Yeah, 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 oh yeah, oh. Yeah, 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 yeah. Sahnede Tonguç, elinde anahtar, kavramları açar, zihinler parlar. Sperm yumurta buluşunca bir yol, döllenmeyle başlar hayat dop dolu bir rol. Zigottan embriyo büyür her gün, insanda üreme gelişir her yön. Tekrar et bu sözleri, dille söylüyor. Sperm, yumurta, döllenme, zigot, embriyo. Haydi dinamoyu çalıştır, aç zihnini. Bu derste çözüyoruz hayatın gizini. Sperm babadan gelir, hızla yol alır. Yumurta anne tarafında sakince kalır. Karşılaştıkları anda başlar döllenme. Mucize bir başlangıç, adı zigot denme. Zigot bölünür, çoğalır adım adım. Embriyo oluşur, şekillenir her kısım. Büyüme gelişme sürer sabırla. Hücreler çalışır sanki bir takımla. Tonguç der ki sor kendine, düşün bunu, döllenme olayı.
Evet, herkese merhabalar. İnsanda üremeyi sağlayan yapı ve organları gel senle beraber 6. sınıf fen 8. dersimizde süper bir şekilde öğrenelim Tonguç Erhan benim. Süper bir şekilde senle beraber bugünkü dersimizde aslında neyi öğreneceğiz? İnsanda üremeyi sağlayan yapı ve organlar. Ama bunun için ilk başta üreme ne demekti Tonguç Erhan?
Üreme bebek doğması hocam.
Çoğalmak demek. Harikasın. Yani mesela eskiden kim vardı? Anne baba vardı. Şimdi artık ne oldu? Bebek de geldi, artık kaç kişi oldular?
3 kişi oldular.
İşte 2 kişiyken 3 kişiye çıktılar. İşte senle beraber aslında bu çoğalmayı, üremeyi nasıl gerçekleştirdiğini öğreneceğiz ama buradaki yapı ve organlar bizim için çok önemli. Nedir bu yapı ve organlar evladım benim? Aslında erkek ve dişide farklı yapı ve organlar var. Mesela bu annemizin yani sembolü bu arada, bu dişilerin sembolü, bu da erkeklerin sembolü Tonguç'um. Bunların yapı ve organlarını seninle beraber baştan öğreneceğiz ki bebek nasıl oluşuyor bunu öğrenelim. Tabii ki anahtar kavramı...
Leylekler getirmiyor mu hocam bebekleri?
Hayır, leylekler getirmiyor. Ne alakası var?
Beni çöpte bulmuşlar. Annem öyle diyor. Seni çöpte bulduk dedi.
Hayır, ne alaka, öyle şey mi olur? Şimdi Tonguç'um bak, sperm kavramını öğreneceğiz.
Ha, şaka yaptı hocam.
Böyle bir yapısı var burada spermin. Ondan sonra yumurtayı öğreneceğiz seninle beraber. Bu sperm deyince hemen aklımıza erkek. Yumurta deyince hemen aklımıza dişi üreme hücresi gelecek. Döllenme de bu ikisinin birleşmesi aslında. Buna döllenme adını veriyoruz Tonguç Erhan Bey. Ve son durumda ne oluşuyor biliyor musun? Sperm ve yumurtanın birleşmiş haline zigot adını veriyoruz. Canlının ilk hali, yani tek hücreli bir hali var ve embriyo geliyor Tonguç Erhan benim sonrasında. Zigot gelişiyor. Embriyo dediğimiz canlının böyle hani daha kolları ayakları tam oturmamış böyle şey gibi, solucan gibi ilk halimiz böyle aslında. İlk başta tek hücreydik, tek hücreydik. Sonra çok hücreli hale geliyoruz ve ardından da neye dönüşüyoruz? Bebeğe dönüşüp çıkıyoruz, fırlıyoruz. Sonra yetişkin ergin oluyoruz. Bunlar gelişme tabii ki. Bunu yaparken nerede oluyor bu olaylar? Şimdi hemen sana şunu...
Annemizin karnında.
Evet, insanda üreme bir kere eşeyli üremedir. Eşeyli üreme ne demek evladım benim? Eşeyli üreme.
Eşeyli üreme yani eşinin olması.
Harika.
Canlının kendine benzer yeni canlı oluşmasına biz üreme diyoruz. Eşeyli üreme de erkek ve dişi olması bir üremede. İnsan neslinin devam ettirilmesi aslında üreme sayesinde. Zaten bunu biliyoruz değil mi? Üreme sayesinde ve harikasın, döllenme dediğimiz olay gerçekleşiyorsa, yani sperm ve yumurta erkek üreme hücresiyle dişi üreme hücresi birleşiyorsa biz buna da Tonguç Eren Bey'im eşeyli üreme adını veriyoruz.
Ürü.
Eşler var çünkü. Yumurta dişi üreme hücresi, sperm de erkek üreme hücresi. Bunlar birleşiyorlar ve döllenme dediğimiz olayla neye dönüşüyorlar evladım benim?
Çocuğa.
Zigota dönüşüyorlar.
Ha, zigota.
Zigot canlının ilk hali. Mesela sen eskiden bir zigottun.
Aa.
Evet, sen bir zigottun.
Aa.
Zigottan neye dönüştün?
Anguta.
Hayır, insana dönüştün. Nasıl dönüştün?
İnsana.
Aslında tek bir hücreden, yani bir hücreydin sen. Şimdi Tonguç Eren benim 37 trilyona yakın hücrem var. Erişkin bir insanda 37 trilyona yakın hücre vardır.
Oo.
Ve sen buradan buraya dönüşürken aslında büyüdün. Ama sen ilk başta tek bir hücreydin. İşte annenin ve babanın üreme hücreleri birleştiği tek bir hücre olan zigottun aslında. Peki bu nereden geliyor? Yani bu üreme nerede oluyor dediğimiz zaman bir dişi üreme yapı ve organları var, bir de erkek üreme yapı organları var. Dişi üreme yapı organlarıyla başlayacağız. Yani her kadının aslında, her kızın, her kadının içinde olan üreme yapı organlarına bakıyoruz Tonguç Eren benim. Bir kere her insanın Tonguç'um üreme hücrelerini üretebilmesi için, yani dişilerde ne üreme hücresiydi? Yumurtaydı. Yumurtaydı. Erkeklerde ne üremesi?
Sperm.
Spermdi. İşte bunların üretilebilmesi için belli yapılar var. Bunlar number one yapılar. Yani bunlar olmazsa olmaz bu iş. Nedir mesela dişilerde, yani her kadında olan bir numaralı yapı yumurtalıktır aslında. Yumurtalıkta başlıyor macera yani. Ve iki tane sağda ve solda olmak üzere, hani iki gözümüz var ya sağda ve solda.
Evet hocam.
Veya işte iki kulağımız var ya sağda solda.
Evet hocam.
İki böbreğimiz var sağda solda. Aynı onun gibi iki tane yumurtalığı var kadınların sağda solda olmak üzere ve karnın içinde bu arada, karınlarının içinde bu arada yumurtalıkları ve iki tane ve yumurta hücresi burada üretiliyor. Yani yumurtanın oluştuğu yer, mekan aslında yumurtalık. Böyle değişik bir yapı, şöyle bir yapı. Burada çok olağanüstü olaylar oluyor. Gerçekten de hormonal şeklinde de bir sürü olay oluyor. Hatta şöyle göstereyim sana. Hormonal de bir sürü olay oluyor. Hormonların salgılandığı yerlerden de bir tanesi. Sonrasında Tonguç Eren benim yumurtalık burada yumurtaları üretiyor. Böyle top, küçük küçük yumurtalar üretiyor. Ve her ay bir tane yumurta üretiyor.
Aa.
İnanabiliyor musun? Her ay sadece bir tane yumurta üretiyor. Çünkü kadınların üreme yapısı erkeklerden çok farklı. Ve sonrasında Tonguç'un bu yumurta, yumurtalıkta üretilen yumurta, yumurta kanalıyla buradan rahime gelmeye başlıyor. Rahim ne demek bakacağız ama İlk başta yumurtalıktan macera başlıyor.
Rahmi, ana Rahmi.
Yumurta macerasına başladı. Yumurtalıktan çıktı ve yumurta kanalıyla ilerlemeye devam ediyor. O zaman ikinci temel yapımız yumurta kanalı. Yumurtayı aslında yumurtalıktan alıp döl yatağı dediğimiz bir bölge var. Kadınların karınlarının, annemizin karınlarının içinde olan bir bölge. Bizim de büyüdüğümüz bölge bu arada. Yani biz burada oluştuk ilk başta ve gerçekten de büyüdük. Annemizin karnı şişer ya hani.
Evet hocam.
Hamile olduğu zaman burada mesela sana bir görsel gösterdim. Niye burada annenin karnı şişiyor? Çünkü burada Tonguç Ermen bebek büyüyor. İşte o büyüdüğü yer döl yatağı dediğimiz, rahim dediğimiz yer Tonguç Evren benim. Döllenmiş yumurta gelişimini burada tamamlıyor. İşte burada yumurta kanalından çıkan yumurta Tonguç Evren benim. Burada böyle giderken bir anda aslında neyle karşılaşıyor? Spermle karşılaşıyor. Sperm nereden geldi kardeşim? Sperm buradan geldi ve buradan yol aldı, yol aldı, döl yatağından geçti ve burada yumurta kanalında karşılaşarak yumurtayla döllenme olayını gerçekleştirdi. Yani döllenme olayı neydi? Hatırlıyor musun? Spermle yumurtanın birleşmesiydi değil mi? Ardından ne oluşuyordu Tonguç Erhan Bey'im?
Zigot.
Zigot oluşuyordu. İşte bu olay tam burada gerçekleşiyor. Yani nerede gerçekleşiyormuş? Yumurta kanalında gerçekleşiyormuş. Sonra Tonguç Hayır, YouTube kanalı, yumurta kanalı.
YouTube kanalı.
Sonrasında Tonguç abim bu döllenmiş yumurta, tamam arkadaş ben artık döllendim, artık çocuk oluşturabilirim diyerekten, zigot yani aslında, ben çocuk oluşturabilirim diyerekten buraya geliyor ve diyor ki oh be burası ne kadar rahatmış diyor, annenin karnı tabii ki.
Rahattan Rahmi.
Çünkü orada neyi görüyor? O besinler var, işte annenin karnının sıcaklığı var, o mis gibi diyor, buraya çöküyor. Resmen duvarına yapışıyor ve burayı aynı bir vampir gibi kanını emmeye başlıyor annesinin.
Aa.
Yani o yüzden annemize çok şey borçluyuz, onu söylemek istiyorum. Resmen annemizin kanını emiyoruz.
Annemin elinden öpüyorum.
Buraya yapışarak böyle şey gibi, hani sülükler var ya, sülükler böyle yapışır insanın kanı, hani yapışır böyle sivrisinek böyle geri yapışır.
Kene.
Aynı onun gibi yani eskiden böyle bir canlıydık, o kadar şeydik, acizdik. Sonrasında annemizin karnında büyüyoruz da büyüyoruz. Büyüyoruz da büyüyoruz. Büyüyoruz da büyüyoruz. Bütün enerjisini, bütün şeylerini sömürüyoruz resmen kadının. Ardından Tonguç Elen Bey'im döllenmiş yumurta gelişimini bu rahimde, döl yatağında tamamlıyor. Ve ardından Tonguç evladım benim ne oluyor? Ardından da vajinayla, yani döl yoluyla doğum gerçekleşiyor. Buradan diyor yeter artık sen şeye geldin, 9 aylık oldun diyor.
Nur topu gibi bir kızınız oldu.
Böyle kesenin içinde büyütüyor bu arada. Annesi böyle su dolu bir kesenin içerisinde büyütüyor. Annenin artık böyle doğuma yakın olduğu zaman zaten suyu geliyor ve ardından da buradan çıkıyor. Rahim ile aslında Tonguç evladım benim burada dikkat edelim.
Hemen burada şöyle söyleyelim. Evet. Rahim ile döl yolu arasındaki bağlantıyı sağlıyor aslında. Döl yolu arasındaki bağlantıyı sağlıyor. Bebek buradan Tonguç Evladım benim doğuyor. Vajina dediğimiz yerden doğuyor diyebiliriz. Ve bebek de buradan doğduktan sonra artık büyümeye dışarıda devam ediyor. Anne karnında büyüdü 9 ay, sonra dışarıda devam ediyor. İşte biz buna Tonguç Evladım iç gelişim diyoruz. İç gelişim nerede oluyormuş? Döl yatağında oluyormuş. Şimdi macerayı anlattım sana. Şimdi gerçekleşme maceramızda bir de erkek tarafı var. Kadın tarafında zaten her şey gerçekleşiyor. Erkeğin fazla sorumluluğu yok gördüğün gibi. Kadının içinde büyüyor.
Annenin hakkı 3'tür.
Yani annenin içinde büyüyoruz aslında biz. Annemizin içinde büyüdük.
Hocam annemizin içinde internet var mıydı yoksa normal şey mi?
Peki hay ne diyorsun Allah'ım?
Ha.
Peki nereden geliyor aslında köken? Annemiz ve babamız vardı ya iki tane.
Evet.
Yani bunlar beraber olduğu için aslında bu ortaya çıkıyor. Peki babamız ne yapıyor? Babamız ne yapıyor burada? Babamız aslında bizim genlerimizi de veriyor. Aynı annemiz genlerini verdiği gibi. Annemizin yumurtasından aldığımız genlerle babamızın sperminden aldığımız genler birleşiyor. Peki babamızın spermi nereden geliyor ki? Erkeklerde Tonguç evladım benim ne vardır? Yumurtalıklar vardır aslında. Ve vücudun dışındadır. İşte bu yumurtalıklara biz testis adını veriyoruz. Erkeklerde farklı bir ad veriyoruz. Ve bu testisler Tonguç evladım iki tanedir. Ve bu sağ ve sol testis olmak üzere iki tane bu testislerin sperm üretme görevi vardır. Sağda ve soldadır. Ve vücudun dışındadır. Kadınlar gibi vücudun içinde değil. Çünkü spermler Tonguç evladım benim vücut sıcaklığına dayanamaz. Çünkü vücut sıcaklığı 36,5 derecedir.
Evet hocam.
Allah öyle yaratmış ki dışarıda konumlanmış testisler, yani yumurta aslında erkek yumurtalığı diye düşünebilirsin. Testisler, sperm üreten yerler vücudun dışına konumlanmış. Çünkü vücut sıcaklığı onlar için çok geliyor. Ve sonrasında Tonguç abim burada sağ ve sol testislerde zaten hani erkeklerin penis dediğimiz bölgesinin altındadır bu testisler. Buradan sperm üretilip aynı yumurta kanalındaki gibi bu sefer sperm kanalından geçiyorlar ve ardından salgı bezleri denilen spermlerin hareketini kolaylaştıran salgıyı sağlayan yerden de geçerek penisten vücudun dışına atılıyorlar. İşte vücudun dışına atıldığı yer Tonguç evladım benim, hatta şöyle birazcık daha büyütelim pardon. Vücudun dışına atıldığı yer penis. Penisle kadınlardaki dişi üremedeki döl yoluna giren spermler ardından rahime ulaşıyor, sonra yumurta kanalına uğraşıyor. Yani penisten atılan spermler buradan İlerleyerek hareketine döl yatağından geçerek burada karşılaşıyor ve ne oluşuyor demiştik burada?
Yumurta, zigot, döllenme,
Hayır, döllenme oluşuyor. Yani doğru, zigot oluşuyor, döllenme burada oluşuyor işte. Dişinin içinde oluşuyor. Bunu da bilmemiz gerekiyor. O zaman bütün macerayı anladık aslında. Ne yapıyor? Erkekler testisleri sayesinde sperm üretiyor. Kadınlar yumurtalıkları sayesinde yumurta üretiyor. Bunlar birleşiyor. Zigotu oluşturuyor. Sonra bu zigot tek bir hücre. Bak bu tek bir hücre. Bu da tek bir hücre. Bu tek bir hücre döllenme olayı oluyor burada aslında. Ve sonrasında embriyo, fetüs, bebek şeklinde gelişim gerçekleştiriyor. Bu embriyo annenin döl yatağında büyüyor, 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 fetüse dönüşüyor, kolları bacakları görünür hale gelmeye başlıyor. Ve sonrasında Tonguç Eren Bey'im ne oluyor? Burada da artık bebeğe dönüşüp doğduğunu söyleyebiliriz seninle beraber. Şimdi Tonguç Eren Bey bak burada seninle beraber hemen şunu gösterelim. Bak hemen nasıl olduğunu bir göstermek istiyorum sana olayın. Bir kere erkek ne verdi? Sperm verdi.
sperm,
Kadın ne verdi? Yumurta verdi. Bu sperm ve yumurtalardan sadece birer tanesi. Bir tanesi zaten kadın ayda bir veriyor. Milyonlarca spermden sadece bir tanesi birinci oluyor ve zigot oluşturduktan sonra embriyoya dönüşüyor Tonguç ağabeyim. Ve embriyoya dönüştükten sonra Tonguç ağabeyim embriyo büyüyor, büyüyor, büyüyor. Nerede büyüyordu Allah aşkına?
ana rahminde,
Tekrar bir alalım bunu. Tekrar bir başlayalım. Spermler geldi. Bak bu çok önemli. Yumurta geldi. Sperm ve sperm nerede oluştu? Testislerde oluştu. Dur dur bakayım. Sperm testislerde oluştu. Yumurta yumurtalıkta oluştu. Sonra sperm penisten atıldıktan sonra sperm kanalından geçiyor. Salgı bezleriyle salgı sıvısı kazanıyor. Hareketini kolaylaştırıcı ve enerji verici sıvı bu. Ardından Tonguç'un penisten dışarıya atılıyor ve vajinadan içeriye girdikten sonra döl yatağından geçerek döl yolu yumurta kanalında spermle yumurta birleşiyor ve zigot oluşuyor. Dur şimdi. Zigot oluştuktan sonra Tonguç Eren Bey'im embriyoya dönüşüyor. Dur şimdi. Şimdi embriyo Tonguç Eren Bey'im embriyoya dönüşürken ama ilk başta bir annenin döl yatağına yapışıyor değil mi? Kanını emmeye başlıyor demiş bir şey.
vampire,
Vampire gibi gerçekten plasenta ile bağlanıyor. İşte hatta bebekler doğduktan sonra kordon şeklinde keserler göbek bağını.
kablolu bağlantı.
Kabloyla resmen bağlanıyor. Sonra embriyoya dönüşüyor Tonguç'um. Embriyoda böyle kol bacakta hiçbir şey yok. Ardından Tonguç Eren Bey'im fetüse dönüşüyor ve kol bacakları görünür hale gelmeye başlıyor. Ardından Tonguç'um doğum gerçekleşiyor ve 9. ayda artık bebek olarak ortaya pırtlıyor diyebiliriz.
Anne.
Senle beraber. O zaman şimdi kapatalım şeyi de süper bir şekilde o zaman bu konunun net bir şekilde anladık. Peki bebek nasıl sağlıklı beslenecek annenin karnında? Çünkü annenin yediği her şey annenin karnında yetişiyor ya çocuk.
Hamburger ve cips.
Annenin yediği her şey 9 ay boyunca çocuğa da geçiyor. Neye dikkat etmesi gerekiyor anneleri?
Her gün spor yapması lazım. Ağır spor.
En önemli şeylerden bir tanesi. <laughs> Saçma.
Gelişi güzel ilaç asla kullanılmaz. Çünkü ilaçlar çocuğun kanına geçiyor direkt.
Aa.
Kanına geçtiği için zarar verebilir. Dengeli ve düzenli beslenme çok önemli çünkü bütün yediği besinler annenin çocuğun kanına geçiyor. Çocuğa büyüme enerjisi olarak geliyor. Stresten uzak durmalı, bütün her şeyi çocuk hissediyor çünkü enerjiden oluşuyoruz resmen. Alkol ve sigara acayip tehlikeli çünkü direkt annenin kanından çocuğa geçebilir. Ani hareket ve darbeden kesinlikle kaçınmalı. Böyle çünkü çocuklarda düşük olabiliyor. Annelerde düşük olabiliyor ve çocuğu kaybedebiliyorlar. Allah korusun. Çok dikkatli olmalısın. Dolayısıyla hani mesela bir otobüse bindiğimiz zaman mutlaka hamile ve yaşlılara yer veririz. Neden?
Evet hocam.
Çünkü çocuk taşır. O artık iki can. Tek bir can değil, iki can. Ve çocuk da çok dayanıksız. Düzenli doktor kontrolüne kesin gidilmeli ve uyku düzenine ve dinlenmeye dikkat edilmeli Tonguç evladım benim. Bunlar da anne adayının dikkat etmesi gerekenler. Şimdi hemen sorulara geçmeden önce sana birkaç ödevini vermek istiyorum. Dinamo kitabımızdan T38-41 arasını vermek istiyorum. Fen kısmını açtığımız zaman burada insanda üremeyi sağlayan yapı ve organlar 38, 39 ve 40'ı istiyorum. Buradaki açık uç soruları sonraya bırakabilirsin. Sonra da yapabilirsin, hiç fark etmez. Ve ardından hatta istersen de yapabilirsin. Tüm dersler kitabımızdan Tonguç'um T10 ve 11'i istiyorum evladım benim. Ve ardından da Zoru Bankası Fen kitabımızdan da Tonguç'um T15 ve T16'yı istiyorum. Buradaki bu soru birazcık zor, enteresan bir soru aşaması bu. Ve senle beraber bunları yapmanı istiyorum. Zaten süper bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Gördüğün gibi bitkilerde üreme, büyüme, gelişme bitirdik. Hayvanları bitirdik. Şimdi insanda üremeyi sağlayan yapı ve organları bitireceğiz. 100 tane soru ödevim var. Diğerlerinden daha azdı. Çünkü bu konu gerçekten önemli bir konu. Diğerlerine göre daha fazla soru çıkıyor. Tonguç Kaplan'la ödevlerini takip edebilirsin. Hadi bakalım ilk sorumuzu seninle beraber çözelim mi? Yazılı denememizden bir soru.
Çözelim hocam. O sperm ve yumurtanın yumurta kanalında YouTube kanalından bağlandıkları karşılaştıkları itibaren.
Bak diyor ki yumurta kanalında karşılıklı andan itibaren gerçekleşen olayları zigot, embriyo, fetüs ve bebek kavramlarını kullanarak yazınız. Şimdi sperm ve yumurta karşılaştıktan sonra ne oluşuyordu Tonguç Erhan benim?
Zigot.
Harika. Zigot oluşur. Sonrasında neye dönüşür evladım benim bu?
Fetüs.
Hayır. Embriyoya dönüşür.
Hayır.
Embriyoya dönüşür döl yatağında. Ardından fetüse dönüşür Tonguç Erhan Bey'im. Ardından da bebek şeklinde gelişimini gerçekleştirir. Ve sperm ve yumurtanın birleşmiş haline de ne diyorduk Tonguç Erhan Bey? Sperm ve yumurtanın birleşmiş hali.
Menemen.
Döllenme oluyordu ve ne oluşuyordu? Pardon. Zigot oluşuyordu diyebiliriz. Bu şekilde yazsak puanımızı kaparız. Şimdi geldik erkek üreme sistemi demiş. Zoru Bankası'ndan bir soru. Yukarıda erkek üreme bazı yapıların numaralanmış bir poster verilmiştir. Hangisi doğrudur? Bir numaralı yapı bir kere testisler değil mi? Sperm hücresinin dış ortama iletiminde görevlidir.
Ha, iletiminde dış ortama iletiminde 4 görevli, yani penis görevli. Yanlış, böyle bir şey yok. 2 numaralı yapı, yani şuradaki ne kanalı bu Allah aşkına? Sperm kanalı.
Sperm kanalı.
Sperm hücresinin üretildiği ana yapıdır. Hayır, böyle bir şey yok. Üretildiği yapı değil bu. Üretildiği yapı testislerde. 3 numaralı yapı sperm hareketini kolaylaştıran salgılar üretir. Evet, salgı bezleri doğru, bu salgıları üretirdi. 4 numaralı yapı sperm hücresinin üretildiği yerdir. Evet, 4 numara değil, 4 numaralı penis dışarıya atıldığı yerdir.
Hayır.
Bu da yanlış. Cevabımızın 3 C seçeneği olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz Tonguç Eren Bey'im. Hadi bakalım o zaman. Şimdi kızlar erkekler geldi.
Oo.
Herkes burada mı? Çınar Efe burada, Işıl Afra Kılınç burada, Tevhidi Aslanları burada. Bravo diyorum Tevhidi Aslanları. Huyun Weng, Huyuneng burada, Flickr burada. Bravo.
Kuzey Kore'den izliyor hocam bizi.
Ahmet Şahin, herkes burada. Zeynep Yıldırım, Merve, Mervan Alacan, Emocan Yiğit. Hoş geldiniz diyorum. Süper bir şekilde sizinle beraber kızlar erkekleri yapmaya.
Halime Güven'le Serhat Ön de burada hocam.
Hazır mısınız? Şimdi harika bir harika bir soru seti bizi bekliyor.
Hazırız hocam.
Challenge soru setimize başlayalım o zaman sana beraber.
Challenger.
İlk sorumuz geldi.
Ne yazacağız hocam?
Evet, cevap olarak Tonguç Eren Bey'im, yalnızca canlı, yavru veya üreme yazmanı istiyorum. Kim bilecek çok merak ediyorum. Aşağıda insanda üretilen üreme hücrelerine ait temsili görseller verilmiştir. Yumurta, sperm. Hangisi yanlış demiş. Yalnızca eşeyli üreme olayında kullanılır. Evet doğru. Bu sperm ve yumurta görünce direkt eşeyli üreme aklımıza gelecek. Canlı tarafından oluşturulan üreme hücresi çeşidi canlının cinsiyetine göre değişir. Evet doğru. Sperm erkek, bu da kadındı. Bu da doğru. Yavru canlıya aktarılacak bilgiler yalnızca yumurta hücresi tarafından taşınır. İşte patlarsın çünkü anne baba da genetik bilgileri veriyor çocuğa. Hem annemize hem de babamıza benzemez miyiz belli dönemlerde?
Evet, evet.
Belli açılardan. Dolayısıyla bu yanlış. Sadece anne tarafından verilmez, baba tarafından, ikisi tarafından da verilir. Bu cevabımız. Üreme hücrelerinin çekirdeklerinin birleşmesi olayına döllenme. Evet doğru. Sperm ve yumurtanın birleşmesine biz döllenme adı veriyorduk diyorum ve geldik yeni soru. Kim bilir arkadaşlarımızdan?
Sabahat işte bildi hocam. Kızlar 1-0 öne geçti.
Sabahat, Sabahat. Evet.
İşte.
Evet işte.
İşte yani herhalde işte Sabahat demek istedi.
Evet. Çalışıyor herhalde.
Ya da.
İşte Sabahat demek istiyor. Evet. Süpersin. Şimdi o zaman yeni sorumuza geldik. Sperm ve yumurta. Şimdi diyor ki yukarıda kartlarda insanda üreme sırasında gerçekleşen aşamalar verilmiştir. Doğru sıralaması hangisine verilmiştir demiş. Bakalım. Sperm ve yumurtanın çekirdekleri kaynaşarak zigot oluşturur. Yani tamam. Embriyo gelişerek fetü. Şimdi bir kere ben şıklara bakıyorum. Çok fazla. 2 ile başlıyor çoğu. 2 ile bakalım mı? Olgunlaşmış yumurta hücresi yumurtalıktan yumurta kanalına geçer. Evet tamam. Sonra yumurta kanalına geçtikten sonra 6'ya bakalım. Yumurta sperm tarafından döllenir. Evet bu da güzel gidiyor. Sonrasında 1'e bakalım.
Sayıları yazacağız değil mi hocam?
Sperm ve yumurtanın... Evet ben şunu istiyorum arkadaşlar.
Tüm sayıları yazıyoruz hocam.
Tüm sayıları yazmanı istiyorum. Sonra sperm ve yumurtanın çekirdekleri kaynaşarak zigot oluşturur.
Evet, döllendi ve zigot oluşturdu. Doğru. Güzel gidiyor. Sonra 4, zigot gelişerek embriyo adını alır. Evet doğru, güzel gidiyor. Sonrasında 4'ten sonra 5 veya 3. Embriyo döl yatağına tutunarak burada gelişir. Embriyo gelişerek fetüs adını alır. Sonrasında gelişimini tamamladığında doğum gel. Doğum en son. O zaman 5 sonra 3 cevabımız B seçeneği olduğunu net bir şekilde söyleyebiliyoruz.
Herkes A dedi hocam ya.
Evet, A'ya bakalım. 2. Olgunlaşmış yumurta kanalından dışarı geçer. Kanala geçer. Sonrasında sperm ve yumurtanın çekirdekleri kaynaşarak zigot oluşturur. Şimdi aslında çok yakın. Yumurta sperm tarafından döllenir ve zigot oluşturur. Yani burayı nereye koyacaksın o zaman? A dediysen ilk başta zigot oluşmaz ki. Döllenme olur, sonra zigot oluşur. Döllenmeden sonra, yani 1-6 değil 6-1 olması gerekiyor arkadaşlar. Aslında sadece bu hatayı yapmışlar. İlk başta döllenme, sonra zigot oluşumu gerçekleşir diyorum. Ve cevabımızı B seç. Kimdir arkadaşlarımız?
Nihal Yeni.
Oo, kızlar şov geliyor gerçekten de.
Kızlar 2-0 önde.
Nihal yeni arkadaşımızı tebrik ediyorum ve hadi bakalım o zaman şimdi geldik yeni sorumuza. Kazıkul aziz bir soru sanki öyle geldi bana da.
Oy.
Sadece görüntüsü korkutucu, merak etme. Aşağıda insan diyorum.
Ne yazacağız hocam?
Şimdi cevap olarak şunu istiyorum Tonguç Bey'im. Şunu istiyorum cevap olarak.
Son kelimeler mi hocam?
Döllenme, zigot gelişimini, yumurta, zigot yumurta. Evet, birazcık kazık bir soru.
Oy.
Cevabımız hadi bakalım kim bilecek. İnsan mesela yapı ve döllenme sonrası gerçekten bazı biyolojik süreçte gösterdiği görsel yer almaktadır demiş. Tamam. Yumurta, sonra zigot döllenme oluyor, sonra zigot oluşuyor. Bak demin söylemiştik. Döllenme oluyor, sonra zigot oluşuyor. Sonra zigotun bölünmesiyle 2 hücre, 4 hücre, 8 hücre, 16 hücre ve büyüyor, büyüyor, büyüyor. Anne karnında döl yatağına yapışıyor. Tamam. Döllenme rahim duvarında gerçekleşir ve burada zigot... Yanlış. Döllenme yumurta kanalı. Zigot gelişimini tamamladıktan sonra yumurtalığa tutunur. Zigot gelişimini tamamladıktan sonra döl yatağına tutunur. Böyle bir şey olmaz. Yumurta hücresi döllenmeden önce rahim boşluğuna bırakılır. Hayır, yumurta hücresi yumurta kanalına bırakılıyor. Bu da yanlış. Zigot yumurta kanalında oluşur ve zamanla embriyoya dönüşür. Evet doğru. Burada yumurta burada oluşuyor. Bak burada göstermiş. Sonrasında yavaş yavaş böyle geliyor ve rahim kanalına, ya rahime yerleşiyor diyebiliriz. Cevabımız D seçeneği. Buna ulaşabilir. Kim bilir arkadaşlarımızdan?
Hocam birçok tekrar kontrol ediyorum hata yapmasınlar diye iki defa.
Evet, süpersin, süpersin.
Söylüyorum hocam, zigot yumurta cevabını ilk veren arkadaşımız Mucize 8033.
Telefon numarasını yazmış.
Ama kız mı erkek mi nasıl anlayacağız?
Bence Mucize kızdır hocam. Ama siz yine de bekleyin.
Bir bakalım. Mucize 8032. Hemen söylesin kim olduğunu. Erkek mi kız mı Mucize? Hemen söyle evladım benim çünkü canlı yayınımızı bitiriyoruz. Ama kızlar kazandı gibi zaten erkek de olsa. Ama bu arada hemen sana şunları söylemek istiyorum.
Aa.
Dershane, iki tane dershane hediye ediyoruz. Bir tane, dört tane tonguç bas hediye ediyoruz. 3 kişiye hediye kutusu veriyoruz. 6 kişiye de YouTube Premium üyeliği veriyoruz. Bunlar hediyelerimiz. Nasıl kazanacaksınız bunları peki? Bunları kazanmak için Tonguç Elhan Bey'im hemen sana göstermek istiyorum.
Mucize zigotmuş. Pardon, zigot diyorum. Mucize kızmış hocam. <laughs> Pardon.
<laughs> Beynin sulandı.
Zigotken şey oluyor mu hocam? Cinsiyet belli oluyor mu?
Evet, mucize kimde?
Kızmış hocam Mucize. Ben tahmin ettim zaten, kız demiştim.
Ya aman Allah'ım. Mucize 8033.
Kız. Kızlar 3-0 ya.
Bravo diyorum.
Oo, hat-trick.
Kızlar 3 ve 0 gerçekten de enteresan. Erkekler ne oldu bugün?
Hocam geçen Mbappe 4 gol attı ya.
Bu hediyeleri kazanmak için de kanalımıza abone olsun. Bu videoyu like ediyoruz. Hadi bakalım bir sonraki dersimde görüşmek üzere.